Yüksek perdeden eleştiriler yapıyor biliyorsunuz ee, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı'na AK Parti İl Başkanı Bilal Saygılı. Onlardan biri de geçtiğimiz günlerde katıldığı programda yineledi Başkan Saygılı efendim. Bisiklet binerek sorunlar çözülmüyor. Ee, AK Parti'ye yönelik İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı'nın eleştirilerine cevap verdi. Cumhurbaşkanı İzmir'i çok fazla önemsemiyor diye bir eleştiri e, Cumhuriyet Halk Partili taraf tarafından e, konuşuluyor. İzmir'de böyle bir algı yaratılmaya çalışılıyor dedi. İzmir'e arka arkaya bakanlarımız geliyor. Farkında mısınız? Üç bakanımız sadece aynı hafta içerisinde Cumhurbaşkanı yardımcımız ve son başbakanımız bu kentteydi. Cumhurbaşkanı Amerika'dayken Türkiye Cumhuriyeti'nin iki numaralı ismi Cevdet Yılmaz'dan bahsediyor efendim. İzmir'deydi. İş dünyasıyla bunlar sadece AK Parti il başkanlığını ziyaret etmiyorlar. İş dünyasıyla ve İzmirlilerle buluşuyorlar. Bu toplantıların hiçbirine Tunç Soyer katılmıyor. Söylediklerinin hiçbirinin altı doldurulamaz diyor Tunç Soyer'in. Çünkü Cumhurbaşkanımızın İzmir'e verdiği değer kadar Tunç Soyer İzmir'e değer vermiyor. Bakanlarımızın bir ayağı sürekli İzmir'de. Tüm sorunlarımızı aktarıyoruz ve taleplerimizi söylüyoruz, çözüm de buluyoruz. Fakat altı aydır e, benim telefonum çalmadı dedi Başkan Bilal Saygılı. Tunç Soyer beni arayıp hiçbir sorunu aktarmadı. Çözüm gelmeyen, tıkanan, çözüm bulamadığı hiçbir sorunu aktarmadı şimdiye kadar. Bana altı aydır telefonum çalmadı dedi. Ee, bu programlara bakanlarımızın, Cumhurbaşkanı yardımcımızın, son başbakanımızın katıldığı programlara keşke Tunç Soyer de katılsa dedi. Kendileriyle diyalog kursa, bisiklete binerek ve sağda solda konuşarak sorunlar, İzmir'in sorunları çözülmüyor dedi. Ben İzmir için çalışmaya devam edeceğim. AK Parti teşkilatı olarak İzmir için çalışmaya, çok daha fazla çalışmaya devam edeceğiz dedi. Cumhurbaşkanımızın gözü, kulağı İzmir'de, kimse merak etmesin. Her gördüğünde İzmir'le ilgili sorunlara e, kulak kabartıyor Cumhurbaşkanı ve söylediğimizde, sorun ilettiğimizde ilgili bakanlara anında talimatını veriyor dedi. Başkan Bilal Saygılı'nın açıklamaları böyleydi. Bakalım Büyükşehir cephesinden nasıl bir açıklama gelecek?